Bunu şimdi değil, kumar oynarken düşünecektim Bekir Efendi. Ya Maria arazinin vekaletini vermezse o zaman ne yapacaksın ha?
Ya ben bırakmıştım aslında. Ama sen böyle yeni ev, yeni ev diye başımın etini yiyince.
Bak bak, utanmadan, sıkılmadan bu haltı ben yediysem kaşı da sen tuttun demeye getiriyorsun öyle mi? Pis haysiyetsiz.
Ya Feriha sen zeki kadınsındır ya. Düşünsene bir şeyler, bir şeyler bul ha.
Ah ah, ben de kafa olsaydı senin gibi faydasızla ömür mü çürütürdüm? Of Bekir, of.
Ne yapacağız şimdi?
Kalk gidiyoruz.
Nereye?
Can Demirler'in konağına.
Niye?
Maria'dan arazinin vekaletini almaya niye olacak?
Mustafa'ya Kolombiya'ya gideceğimi siz söylediniz.
Maria?
Maria'ya ayıkla şimdi pirincin taşını.
Keşke bunları açıkça söyleseydin amca. Borcum var deseydin, para lazım deseydin, ben sana verirdim o araziyi. Neden arkamdan iş çevirdin? Ben sana güvenmiştim.
Ah gözü kör olasıca ah.
Ya sen yenge? Neden ona gittiğimi haber verdin? Niye söyledin?
Gülüm sırf sevenler ayrılmasın diye insaniyetliğimden söyledim ben.
Bebek? Bebeği de söyledin mi? Onun için mi yolumu kestin? Her şey bebek için miydi?
Vallahi da billahi da bebeği söylemedim Maria, yemin ederim söylemedim. Sen hastanede bana söyleme diye tembihledin ya yavrum. Bebeğin beysi ağzımdan çıktıysa na bu dilim kopsun. Vallahi da söylemedim, billahi da.
Bir şey soracağım. Şu kadarcık da mı sevmediniz beni? Zerre kadar değerim yok muydu sizin için? Tamam. Madem o arazi benden değerli sizin için, sizin olsun o zaman.
Vallahi mı?